Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu dersimizde noktalama işaretlerini işliyoruz. Zaten geçen seneden bilmiş olduğunuz nokta, virgül, soru işareti ve ünlemi tekrardan hatırlıyoruz. Ve iki tane ek olarak yeni noktalama işaretleri öğreneceğiz bu dersimizde sevgili çocuklar. Konuşma çizgisini ve kesme işaretini tanıyacağız. Noktalama işaretleri ne işimize yarardı? Noktalama işaretleri cümleleri anlamamızı ve de okumamızı kolaylaştırırdı sevgili çocuklar. Hemen nokta ile başlayalım. Nokta neydi? Cümlelerin sonuna konulurdu ve cümlenin bittiğini gösterirdi. Örneklere bakacak olursak yürüyüş yapmayı çok severim. Cümlem bittiği için noktamı koydum. Baran bugün okula gelmeyecekmiş. Yine cümlemi tamamladığım için noktamı koydum. Sena da bizimle oynasın. Yine cümlem bittiği için sonuna nokta işaretimi koydum sevgili çocuklar. Virgüle gelecek olursak virgülümüzün görevi neydi? Benzer görevi olan cümlelerin ortasına konulurdu. Yani biz bir şeyleri sıralarken ve bu şeyler benzer olduğu zaman ne yapıyorduk? Hemen örnekteki gibi Fidan, Ceren ve Fırat beraber okula gittiler. Burada 3 tane isim yazılmış. Fidan ve Ceren'i birbirinden ayırmak için ve vurguyu oluşturmak için ikisinin arasına ne koyuyoruz? Virgül işaretimizi koyuyoruz. Bu şekilde benzer görevi olan iki sözcüğü birbirinden ayırmış olduk sevgili çocuklar. Pazardan çilek, muz ve şeftali aldık. Yine çilek ve muz arasına virgül koyduğumuz için anlamı daha kolay oldu, daha kolay anlaşıldı. En sevdiğim meslekler öğretmen, mimar ve veterinerdir. Gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, virgülün görevi anlam karışıklığını önlemek, benzer olan sözcüklerin arasına gelerek o sözcükleri birbirinden ayırmaktır. Soru işareti neydi? Soru işaretimiz soru anlamına gelen cümlelerin sonuna konulurdu. Sen geziye gelecek misin? Yine burada soru sorduğumuz için ne yaptık? Hemen sonuna soru işaretimizi koyduk. Bugün ödev var mı? Yine bir soru sordum. O yüzden sonuna soru olduğunu belirtmek için soru işaretimi koyuyorum. Bizimle oyun oynar mısın? Burada da bir soru sorulduğu için yine sonuna soru işaretini koyduk sevgili çocuklar. Bir de ünlem işaretimiz vardı. Ünlem işaretimiz heyecan, sevinç ve korku gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konuluyordu. Burada örneklerde eyvah ödevimi evde unuttum.
Hem şaşırma hem de biraz bir korku var. Bu yüzden bunu belirtmek için ne yapıyorum? Sonuna ünlem işaretini koyuyorum sevgili çocuklar. Dikkat, ayağın kayabilir. Yine burada bir uyarma var. Bu yüzden ne yaptım? Cümlemin sonuna ünlem işaretimi koydum bu vurguyu belirtmek için. Son örneğimizde de aman Allah'ım. Yine burada bir olay yaşanmış. Bunu vurgulamak için sonuna ünlem işaretini koyuyorum sevgili çocuklar. Eyvah, dikkat, aman Allah'ım gibi bu gibi benzer sözcüklere yine biz ünlem işareti koyarak ne yaparız? Bunların duygularını belirtiriz sevgili çocuklar. Ünlem işaretimiz de böyleydi. Gelelim kesme işaretimize. Kesme işaretimiz virgüle benzer sevgili çocuklar. Ama virgül nerede kullanıyorduk biz? Eş görevli sözcükleri ayırmada kullanıyorduk. Kesme işaretini nerede kullanıyoruz? Özel isimlere gelen çekim eklerini ayırmak için kullanıyoruz sevgili çocuklar. Ve de tarih ve sıra bildiren sayılara gelen ekleri ayırmada kullanıyoruz. Şimdi iki örneğimize de bakalım. Özel isimlere gelen ekleri nasıl ayırıyoruz? Örnekte olduğu gibi bunlar Tuğçe'nin eşyalarıydı. Burada Tuğçe özel bir isim sevgili çocuklar. O yüzden yanına gelen eki ayırmamız gerekli. Nasıl ayırıyoruz? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Tuğçe'den sonra kesme işaretimi koydum ve ekimi o şekilde yazdım. Tuğçe'nin eşyalarıydı derken kesme işaretimi kullanıyorum sevgili çocuklar. Yine İstanbul'da bir özel isimdir. Hafta sonu İstanbul'a gidiyoruz derken İstanbul'dan sonra kesme işaretimi koyup gelen ekimi o şekilde yazdım sevgili çocuklar. Yine burada özel isimle eklerimi ayırmış oldum birbirinden. Kesme işareti her özel isim için gerekli, geçerli. Kesme işaretimizi özel isimlerde gelen eklerden önce koyuyoruz sevgili çocuklar. Diğer bir görevine bakalım. Hemen örneğimizde Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Burada bir tarih verilmiş. Tarihlerden sonraki ekleri ayırmada da biz kesme işaretini kullanıyoruz. O yüzden 19 Mayıs 1919'dan sonra kesme işaretimiz geldi. Da ekimizi ondan sonra yazdık sevgili çocuklar. Yine Samsun'da özel isim olduğu için Samsun'dan sonra kesme işaretini koyup A ekimizi o şekilde ekledik sevgili çocuklar. Bir de sıra bildiren sayılarda eklere koyuyorduk. Burada nasıl oluyor? Yarışmada ikinci olmuş. Şimdi 2'yi yazdıktan sonra hemen yanına ekimi ekleyemem. Bu yüzden kesme işaretimi koyuyorum 2'nin yanına ve inci takısımı o şekilde ekliyorum sevgili çocuklar. Diğer sıra bildiren sayılar için de bunlar geçerli. Kesme işaretinin kısaca görevleri bunlar sevgili çocuklar.
Bir de konuşma çizgisi demiştik. Konuşma çizgisini nerede kullanıyoruz? Tek bir yerde kullanıyoruz sevgili çocuklar. Bu diyalog şeklinde karşılıklı konuşmalarda söz ve cümlelerin başına koyuyoruz sevgili çocuklar. Aynı zamanda konuşma çizgisine uzun çizgi de diyoruz. Bakın buradaki örneğimizde 3 tane konuşma görüyorsunuz. Yani karşılıklı diyalog görüyorsunuz. Hepsinin başına ne gelmiş? Konuşma çizgisi gelmiş. Merhaba, buradan kütüphaneye nasıl gidebilirim? Biri karşısındakine bu konuşmayı yapıyor, karşısındaki cevap veriyor. Bu yolu takip edip sola dönerseniz görebilirsiniz. Tekrar aynı kişi teşekkür ederim diyor. Burada bir diyalog gerçekleşmiş sevgili çocuklar. Bu diyaloğu belirtmek için ne yapıyormuşuz? Söz ve cümlelerin başına konuşma çizgisini ekliyormuşuz. Yani sadece başına eklenir sevgili çocuklar konuşma çizgisi, diyaloglarda kullanılır diyoruz. Bu şekilde noktalama işaretlerimizi de tamamlamış olduk. Soru ve etkinliklerimizi yapmayı unutmayalım sevgili çocuklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.